Arkadaşlar iyi akşamlar. Arkadaşlar iki gün önce doğuran sizi canlı yayın yaptığımız koyunlar ikisi de rahatsızlandı. Arkadaşlar aşırı ishal, yem verdi. Oğlum biraz yem vermişmiş. Yem bunları tutmuş arkadaşlar, fazla yemden. Doğum sonrası rahatsızlıklar arkadaşlar. Ondan 2 gündür hiç kalkmadı ayağa. Kuzular aç. İki koyunun ikisi de. Bugün veterinerimiz var arkadaşlar bizim. Çok değerli bir abimiz var. O geldi. Hemen boyundan serumlar vuruldu. Ondan sonra toz, ishal kesici ilaçları içiydik. Ondan sonra birisi ayaklandı. Bunun da zorlanları ayakları tutuldu kaldı arkadaşlar. Kuzularımıza biberonla süt içiriyor arkadaşlar. Bugün sabah içiydim. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Bugün süt alıp geldik. Bu inek sütü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnek sütünden kuzulara takviye ediyoruz. Eğer ki bunları içemezsek annelerinin ya sütü kaldı arkadaşlar ya bir şeysi kaldı. Koyunlar güçten düştü. Koyunu bak. Ayakta zor duruyor. Serum yedi arkadaşlar, bunları serum takıldı ikisinin de boynundan. Bu işlerde şeylik, fedakarlık, bilinçlilik çok önemli. İşte yemini fazla ben diyelim verdim biraz. Şey etti, şu koyun da rahatsız arkadaşlar. Bakın biz bunları böyle böyle anneler ayağa kalkıncaya kadar destekleyeceğiz. Veterinerimiz dedi 2-3 güne kadar iyice iyileşiyor dedi. Sabahleyin ateş yükselmiş, titriyordu. Aşırı ishal arkadaşlar. Aşırı ishal. Bak bunun ikinci biberonu sabah verdim arkadaşlar. Bugün akşamı da sabah öğlen akşam. Sabah öğlen akşam verdim arkadaşlar. Şimdi ılık bu. Parmağını soktuğunu ılık olacak. Anne sütü eş değerinde. Ondan sonra sabahleyin verdim. İkişer ikişer. Bununla şunla iki birini iki birini iki birini 8 şu küçük biberonla milim ne kadarsa kaç milim bu? Gözümle anlamadı arkadaşlar. Bundan veriyorum. Bu yeterli geldi. Bak doydu. O doydu arkadaşlar. Isındığı zaman eğer emdiğimizsek bunlara arkadaşlar emdiğimezsek bu kuzuları kaybederiz. Açlıkta ölürler bak. Şunlara bakın arkadaşlar. <laughs> Bunlar çok sevimli ya. Çok sevimli arkadaşlar bunlar ya. Şunlara bakın ya. Şunlara bakın. Bak. Daha hala emcen diyor. Bak bak çok fena bunlar. Şunu bakın. Nasıl parmağım emiyor. Doydun mu sen? Bak bak gel.
Biz bu işi işte hemen takviye yapmazsak öldürürüz. Toz ilaç, toz ishal kesici, vitaminleri var içinde. İğnesi, antibiyotik hepsi arkadaşlar. Hepsi, hepsi içinde. Sağ olsun abimiz geldi. Serumunu vurdu. Serumu yiyince, takviyeleri, vitaminleri yiyince düzeldiler. Biz bunu dıştan aldıydık arkadaşlar şu koyunu. O biraz zayıf geldiydi bize. Onu da vitamin hepsini yaptırdık. Diğer koyunlarımız biz zayıf hayvanımız olmaz arkadaşlar. İşte onu güçlendirmeye çalışıyoruz. Bunlar doydu gari arkadaşlar. Ama ya bunlar da uyuyorlar bak annesinin yanında. Bak. Bunlar da uyuyorlar arkadaşlar. Bakın. Hepsini böyle beslemezsek olmuyor. Hepsini emdir veriyoruz. Emdir veriyoruz arkadaşlar. Yine kaçacağız süt. Hepsi başımda analarını, süt içeceklerini verdikleri peşimde koşturuyorlar. Bir çaydanlığı lan bir çaydanlık. Bugün bu üçüncü. Bunu bu soğuk havada bunu vermezsek bundan soğuktan hem ölüyle hem donarla açlıktan arkadaşlar. Siz içtiniz gari. İçtiniz. Ama siz doydunuz ama sırrı bunda. Annelerinin sütü şu an çok yetersiz arkadaşlar. Bak bak bak. Bu. Bunlar hepsi böyle arkadaşlar. Bunların sevimlilik yanları da bu. Diğerlerinin emdiğinde bir koyunumuz daha doğacak arkadaşlar. Eşilenip duru. Bugün bir doğumumuz daha var. Dedim ya doğumlar başladı, kuzular, işler başladı. Bugün sizi sabah serum takılıkan da göstermeyeceğim arkadaşlar. Göstermedik gari, işimiz çoktu. Canımız sıkıldı. Hani koyunu titriyor, ateşi yükselmiş. Akşamdan beri paytarı akşamdan çağırdık. Kendimiz gereken ilaçlar, iğneleri eşim, oğlum yaptığı için yine bir şey olmadılar. Biz hani ne olduğunu bildiğimiz için tozuna, mozuna hepsini içirdiydik akşam. Takviye ilaçlarını yaptık. Ama serum yiyince açık yemeye başladı. Veterinerimiz dedi arkadaşlar, bunu bütün koyun severler ve buradan söyleyeceğim şimdi. Dedi ki eğer ishalse bir koyun dedi, ishal olmuş çok cıvık hani şekilde ishalse dedi, o koyuna dedi saman, hani tedavisi olduktan sonra saman ve kepek arkadaşlar. Kepekte D vitamini varmış arkadaşlar.
Bunu da ben bugün öğrendim valla. Ondan sonra hayvanları hemen kepek alıp geldik. Kepek verdik koyunlara. İşkembeyi en güzel düzelten şey kepekmiş. Bir de içinde D vitamini varmış. O çok iyiymiş. Ondan alıp geldik. Onu da bütün hani hayvanseverlerimize, bu işi yapan arkadaşlarımıza, koyunlar ishal olan arkadaşlarımıza öneriyoruz. Koyununuz ishal oldu mu kepeğiyle saman arkadaşlar vereceğimişsiniz. Hemen ayırıyorsunuz ayrı bir yerde ılık suyuna, hani üşütmediyse, üşüttüyse ılık su işte veriyoruz arkadaşlar. Bak ben bunu bu kuzu bu sütü içer, bak açık canlandı gari, annesini emmeye başladı. Açık açık sütleri şey oldu arkadaşlar. Zayıfladı. Koyuna 2 gündür zayıfladı. Şimdi bir biberon daha kaçacağım. 8 biberon geliyor çaydanlığımız. Arkadaşlar ben bunu tam tamına tamam. Bunlar doydu. Bunları sabaha kadar yeter gari arkadaşlar bu. Bu sabaha kadar bunlara idare eder. Bak silkeleniyor. Neden silkeleniyor? Doydular gari. Doydular gari arkadaşlar. Bunları bunu emdiyemezsek bunlar ölüyordu arkadaşlar. Bunu bilinçsizli olmak çok zor işte. Bilinçli olacağım. Bunları hemen anneler hasta oldu. Süt alıp geldik biz. Dünden beri içiriyoruz. Hatta dün sabah gösterecektim. Gösteremedim. Ekmeğe gittim. İşimiz vardı. Yoğunduk arkadaşlar. Ondan sonra gösteremedim. Şimdi bunlar biberondan haklarını, herkes hakkını içti. Geri kalanına biraz da annesinden takviye edecekler arkadaşlar. Annesi onlara hem annesini fazla baskı etmesine, vücuttan düşürmesin diye bu takviyeli sütü verdik. İnek sütü be arkadaşlar, açık sulandırdım. Neden? Dokunmasın diye. Tamam koyun sütü daha yağlı, daha koyu ama belli olmaz yine. Ben yine önlemimi alam. İshal olmadılar. Çünkü dünden beri kontrol altında veriyorum ben bunlara. Tamam bitti. Arkadaşlar bitti. Kızım çok güzel aktif bir koyundun arkadaşlar. Koyunumuz bayağı rahatsızlandı. Şu anda çok şükür suyunu içti. Yegisini yedi. İyi. Arkadaşlar şunları bakın. Şunları bakın arkadaşlar. Şunları bakın. Şunlara bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak. Bak nereye gideceksen biliyor musun? Benim arkadaşlarımın yanına gidecek misin sen? Benim arkadaşlarımın yanına gidecek misin sen? Gidecek. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağız? Göstereceğim. Buraya da böyle çadırını çektik. Arka taraftan hatta gösteriveren oradan çekmesinler. Kapatacağım buraya kadar arkadaşlar. Neden? Soğuk olmasın. Hayvanlarımız üşümesin diye. Şimdi biz buraya kilitleyeceğiz arkadaşlar. Kilidi var. Şimdi ben ne yapacağım? Şu örtüye Şu örtüyü buraya geleceksin arkadaşlar. Şu örtüyü buraya geleceğim. Ondan sonra güzel tutan da şöyle yan edeceğim. Bu örtüyü geleceğim. Çünkü gece buradan hem çıkmasınlar hem soğuk gelmesin. Koyunlarımız, kuzularımız üşümesin diye arkadaşlar. Şöyle bağlayıvereceğim. Size gösterivereceğim şimdi. Şimdi buraya perdemiz vardı zaten. Eski perdemiz. Şöyle şunları şuraları takı takı verdim arkadaşlar. Bu eski banyo perdesiydi. Atmadıydık biz buna. Şöyle asıl veriyorum bakın. Ondan sonra hem çıkmasınlar hem kedi köpek de gelmesin arkadaşlar. Değil mi? Şöyle. Heh. Şimdi şurasını örttük arkadaşlar. Şuraya da örteceğiz. Buraya da bir çuvalla balleyle geleceğim. Her tarafını örtmemiz lazım. Delikleri meliklere tıkayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, canlar, Özen teyzenizin köy hayatına buyurun gelin. Abone olmayı unutmayın. Beni like atma, link atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni ne olursunuz. Sizlerin sayesinde ben ayaktayım. Sizlerin sayesinde sizin karşınızda konuşabiliyorum. İnşallah sizlerle birlikte like'larınızı at atı verin. Beğeni beğeni verin arkadaşlar. Güzel güzel yorumlarınızı ediverin. Başımın üstünde yeriniz var. Bundan sonra her zaman her şeyde görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.